Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde bizleri oldukça hareketli ve duygu dolu sahneler bekliyor gibi görünüyor. Özellikle son bölümlerde karakterlerin yaşadığı zor süreçlerin ardından, bu bölümde hem ilişkilerde hem de ekip içindeki dengelerde olumlu gelişmelerin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. İzleyiciyi en çok heyecanlandıracak noktalardan biri ise Pınar ile Ali arasında giderek artan sıcaklık olacak. Ali, uzun zamandır özlediği o eski düzenine ve huzurlu günlerine kavuşmak isterken, elbette Rıza Baba'nın tepkisini düşünmeden de edemiyor. Ancak bu yakınlaşma, Ali'nin toparlanma sürecine büyük katkı sağladığı için hikayeye oldukça doğal bir şekilde yerleşiyor. Bu durumu ilk fark eden isim ise Ayla Hanım oluyor. Başlarda ikili arasındaki yakınlığın ekip dengelerini nasıl etkileyeceği konusunda çekinceleri olsa da zamanla Ali'nin bu süreçte gerçekten desteğe ihtiyaç duyduğunu anlıyor. Özellikle Ali'nin iyileşmesinde Pınar'ın olumlu etkisini görünce, bu ilişkiye daha sıcak ve anlayışlı yaklaşmaya başlayacak gibi görünüyor. Bu da aile bağlarının ve karakterler arası destek olma temasının bölümün duygusal tarafını güçlendirecek. Bir diğer sevindirici gelişme ise Engin'in geçici görevle ekibe dönmesi. Onu yeniden ekip içinde görmek, özellikle eski bölümlerin atmosferini seven izleyiciler için büyük bir nostalji havası yaratacak. Engin'in tecrübesi ve sakin tavrı, ekibin uzun süredir peşinde koştuğu cevher meselesinin çözülmesinde kilit rol oynayacak. Bölüm boyunca gerilimli anlar yaşansa da Engin'in gelişiyle operasyonların daha planlı ve etkili ilerleyeceğini söylemek mümkün. Mesut ve Tunç cephesinde ise sonunda beklenen yumuşama yaşanıyor. Aralarındaki soğukluk ve gerginlik uzun süredir hem ekibi hem de izleyiciyi yormuştu. Bu bölümle birlikte baba oğul arasındaki buzların erimesi, özellikle duygusal sahnelerle desteklenecek gibi duruyor. Tunç'un kendini toparlama süreci ve Mesut'un oğluna yeniden ulaşma çabası, aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gözler önüne serecek. Tüm bu gelişmeler ışığında, sezon başından bu yana büyük bir sorun olarak ekibin karşısına çıkan cevher meselesi nihayet çözüme kavuşuyor. Ekibin uzun uğraşlar sonunda başarıya ulaşmasıyla birlikte üzerlerindeki o ağır baskı tamamen dağılacak. Böylece ekip, yeniden eski eğlenceli, neşeli ve birbirine sıkı sıkıya bağlı günlerine dönüş yapacak. Bu bölümün ardından izleyiciler hem aksiyon, hem duygu hem de karakter gelişimi açısından tatmin edici sahnelerle karşılaşacak ve dizinin genel atmosferinde olumlu bir hava hakim olacak.